Acılarımız dinmiyor, şehitlerin var Türkiye. Pençe-Kilit Harekâtı bölgesinde, Kuzey Irak'ta bir mağarada arama tarama faaliyeti sırasında metan gazından zehirlenerek şehit düşen Pençe-Kilit Harekat bölgesinde acı kayıp 15 Mehmetçik şehit oldu.
Şehitlerden birisi de Aksaraylı.
Piyade Sözleşmeli Er Özkan, Özkanlı ruhun şad olsun.
Biri daha vardı ve diyordu ki şehit olursam fotoğrafımı paylaşın. Bize dememiş.
Belki kelimeleri ağır geldi, belki de içimizde kalsın istemiş.
Ama biz duyduk.
Biraz geç ama acıyı hissederek.
Şimdi o fotoğrafı paylaşıyoruz.
Çünkü bu sadece bir kare değil, bir ömrün susarak anlattığı bir vedadır. Sen kimseyi yormadan gitmeyi seçtin kardeşim. Ama gidişin içimizde bir yerleri susturdu. Şimdi ne zaman bir asker selam dursa, biz seni göreceğiz. Ne zaman bir çocuk bayrağa sarılsa, biz seni hatırlayacağız. Senin adın bu necip ve kahraman milletin dualarının tam ortasında yaşayacak. Fotoğrafını paylaşıyoruz kardeşim. Çünkü bu senin vasiyetindi.
Ve bazı vasiyetler
sadece söz değil, bir milletin boynunun borcudur.
Rahat uyu Kani Obi kardeşim.
Bu topraklarda artık senin sessiz izlerin var. Şehitlerin mekânları cennet olsun. Ruhları şad olsun. Ruhları şad olsun. Biri daha vardı ve diyordu ki
şehit olursam
fotoğrafımı paylaşın.
Şehit olursam fotoğrafımı paylaşın. Fotoğrafımı paylaşın. Bize dememiş. Bize dememiş. Herkes.
Ve bazı vasiyetler sadece söz değil, bir milletin boynunun borcudur. Rahat uyu Kani Obi kardeşim.
Bu topraklarda artık senin sessiz izlerin var. Şehitlerin mekanları cennet olsun. Ruhları şad olsun. Ruhları şad olsun.